En çok doğalgaz rezervi çok olan ve petrol zengini ülkelerini göstereceğim. Katar, Rusya, oha lan petrol canavarı, İran, oha ikinci petrol canavarı, Suudi Arabistan, Türkmenistan, Rusya sen İslam İşbirliği Teşkilatı'nın gözlemcisi ol, hem sahneye çıktın, tamam mı? Tamam Faruk. Birleşik Arap Emirlikleri, Mozambik, oha, Cezayir, Nijerya, Irak, Kuveyt, Özbekistan, Kazakistan, Mısır, Azerbaycan, Libya, Endonezya, Malezya, Umman, Pakistan, Yemen, Brunei, Suriye. Neyse bu kadar, videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. P T iki önemli not, en az P T iki için yirmi beğeni. Ciğer kuzu sarmalarım. Sizleri seviyorum, bay bay. Bay bay ciğerlerim.